Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Yasin, hikmet dolu Kur'an'a andolsun ki, şüphesiz sen elçilerdensin, dosdoğru bir yol üzerindesin. Bu, güçlü ve çok merhametli Allah'ın indirdiği Kur'an'dır. Babaları uyarılmamış, bu yüzden gaflet içinde kalmış bir kavmi uyarman için indirilmiştir. Andolsun ki onların çoğu üzerine o söz, azap hak olmuştur. Artık onlar iman etmezler. Biz onların boyunlarına, elleriyle çenelerine bağlanmış halkalar geçirdik. Bu yüzden kafaları yukarı kalkık bulunmaktadır. Biz onların önlerinden bir set ve arkalarından bir set çektik. Gözlerini perdeledik. Artık onlar göremezler. Onları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir, inanmazlar. Sen ancak zikre, Kur'an'a, uyanı ve görmeden Rahman'a saygı duyanı uyarabilirsin. İşte onu bir bağışlanma ve güzel bir mükafatla müjdele. Şüphesiz ölüleri ancak biz diriltiriz. Onların yaptıkları her işi ve bıraktıkları eserleri yazarız. Zaten biz her şeyi apaçık bir kitapta, levh-i mahfuzda kaydetmişizdir. Onlara o şehir halkını misal ver. Hani oraya elçiler gelmişti. Hani biz onlara iki elçi göndermiştik de onları yalanlamışlardı. Biz de elçileri bir üçüncüyle güçlendirmiştik. Onlar şöyle demişti: Şüphesiz biz size gönderilmiş elçileriz. Onlar şöyle dediler: Siz de ancak bizim gibi bir insansınız. Rahman olan Allah hiçbir şey indirmemiştir. Siz sadece yalan söylüyorsunuz. Elçiler de dedi ki, Rabbimiz biliyor ki biz gerçekten size gönderilmiş elçileriz. Bizim vazifemiz apaçık bir tebliğden başka bir şey değildir. Dediler ki, biz sizin yüzünüzden uğursuzluğa uğradık. Eğer vazgeçmezseniz sizi kesinlikle taşlarız ve bizim tarafımızdan size elem dolu bir azap dokunur. Elçiler dedi ki, uğursuzluğunuz kendinizdendir. Size öğüt verilmiş olmasından dolayı mı uğursuzluk sayıyorsunuz? Hayır, siz aşırı giden bir kavimsiniz. Şehrin en uzak yerinden bir adam koşarak geldi. Dedi ki, ey kavmim, bu elçilere uyun. Sizden hiçbir ücret istemeyenlere uyun, onlar doğru yoldadırlar. Hem ben, neden beni yaratana kulluk etmeyeyim ve siz de, hepiniz, ona döndürüleceksiniz. Hiç ondan başka ilahlar edinir miyim? Eğer Rahman olan Allah, bana bir zarar vermek isterse, onların şefaati bana hiçbir fayda sağlamaz ve onlar beni kurtaramazlar.
O takdirde ben mutlaka apaçık bir sapıklık içinde olurum. Şüphesiz ben sizin Rabbinize iman ettim. Gelin beni dinleyin. Ona, cennete gir denildi. Dedi ki, keşke kavmim bilseydi, Rabbimin beni bağışladığını ve beni ikram edilenlerden kıldığını. Onun ardından kavminin üzerine gökten bir ordu indirmedik, indirecek de değildik. Sadece korkunç bir ses oldu. Bir de bakmışsın ki onlar sönüvermişler. Yazık okullara. Kendilerine gelen her peygamberle mutlaka alay ediyorlardı. Kendilerinden önce nice nesilleri yok ettiğimizi ve onların artık kendilerine dönüp gelmeyeceklerini görmediler mi? Onların hepsi toplanıp sadece bizim huzurumuza getirilmişlerdir. Onlar için ölü toprak da bir delildir. Biz onu dirilttik ve ondan taneler çıkardık da ondan yemekteler. Biz onda hurmalıklardan, üzüm bağlarından bahçeler yaptık ve onun içinde pınarlar fışkırttık. Onun ürünlerinden ve kendi elleriyle yaptıklarından yesinler diye böyle yaptık. Hala şükretmezler mi? Yerin bitirdiklerinden, kendi nefislerinden ve daha bilmedikleri nice şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah'ın şanı yücedir. Gecede onlar için bir delildir. Biz ondan gündüzü sıyırıp çıkarırız. Bir de bakarlar ki, karanlık içinde kalmışlar. Güneş de kendi yörüngesinde akıp gitmektedir. Bu, güçlü ve bilen Allah'ın takdiridir. Ay'a gelince, biz onun içinde menziller tayin ettik. Nihayet o, eğrilmiş kuru hurma dalı gibi olur. Ne güneşin aya erişip çatması gerekir, ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzüp giderler. Onlar için bir delil de soylarını dolu gemiye taşımamızdır. Ve onlar için onun gibi binecekleri daha nice şeyler yarattık. Biz dilesek onları suda boğarız, imdatlarına koşan da olmaz, kurtarılamazlar da. Ancak tarafımızdan bir rahmet olarak ve bir süreye kadar daha yaşasınlar diye kurtarılırlar. Onlara, önünüzdekinden, ahiretten ve arkanızdakinden, dünyadan Allah'ın azabından, sakının ki size merhamet edilsin denildiğinde yüz çevirirler. Onlara, Rablerinin ayetlerinden bir ayet gelmeye dursun. Mutlaka ondan yüz çevirirler. Onlara, Allah'ın size verdiği rızıktan Allah yolunda harcayın dendiğinde, inkar edenler, iman edenlere, Allah'ın dilediği takdirde doyuracağı kimseyi biz mi doyuralım? Siz ancak apaçık bir sapıklık içindesiniz derler. Hem derler ki, eğer doğru söyleyenler iseniz bu vaat, kıyamet ne zamandır?
Onlar sadece korkunç bir ses beklemektedirler. Bu ses kendilerini çekişip dururlarken yakalayacaktır. O zaman ne birbirlerine tavsiyede bulunabilirler, ne de ailelerine dönebilirler. Sura üflenmiştir. Bir de bakarsın kabirlerinden Rablerine doğru akın akın çıkıp gitmektedirler. Şöyle derler: Vay halimize, bizi kabirlerimizden kim kaldırdı? Bu, Rahman'ın vaat ettiği şeydir. Demek ki peygamberler doğru söylemişler. Sadece korkunç bir ses olur. Bir de bakarsın ki, onlar hemen huzurumuzda hazır bulunurlar. Artık bugün hiç kimseye hiçbir haksızlık yapılmaz ve siz ancak yaptıklarınızın karşılığını alırsınız. Şüphesiz cennetlik olanlar bugün bir meşguliyet içinde zevk etmektedirler. Onlar ve eşleri gölgelikler altında koltuklar üzerinde yaslanmaktadırlar. Onlara orada bir meyve vardır. Onlara istedikleri her şey vardır. Çok merhametli olan Rab'den bir de sözlü selam vardır. Allah şöyle der: Ey suçlular! Bugün siz, müminlerden ayrılın. Ey Adem oğulları! Ben size şeytana tapmayın, o sizin apaçık bir düşmanınızdır diye bildirmedim mi? Bana kulluk edin, bu dosdoğru yoldur diye bildirmedim mi? Andolsun o sizden birçok nesli saptırmıştı. Hiç düşünmüyor muydunuz? İşte bu, tehdit edile geldiğiniz cehennemdir. İnkar ettiğinizden dolayı bugün oraya girin. Bugün onların ağızlarını mühürleriz. Kazandıkları şeyleri bize, elleri söyler, ayakları da şahitlik eder. Biz dileseydik gözlerini kör ederdik de yolda, doğruyu nasıl göreceklerdi? Yine biz dilesek, oldukları yerde şekillerini değiştirirdik de, ne ileri gitmeye güçleri yeterdi, ne geri dönebilirlerdi. Kime uzun ömür verirsek, onu yaratılışta başa döndürürüz. Hala akıllarını kullanmıyorlar mı? Biz ona, peygambere, şiir öğretmedik. Zaten bu ona yakışmazdı. Ona vahyedilen sadece bir öğüt ve apaçık bir Kur'an'dır. Diri olanları uyarsın ve inkarcılar üzerine söz hak olsun diye indirilmiştir. Görmediler mi ki biz, kudretimizin eseri olan hayvanları onlar için yarattık da, kendileri onlara sahip bulunuyorlar. Biz o hayvanları onlara boyun eğdirdik, binekleri de onların, gıdaları da. Hala şükretmezler mi? Onlar, Allah'ı bırakıp da kendilerine yardım edecek başka ilahlar edindiler. O ilahlar, onlara yardım edemezler. Bilakis kendileri, onlar için hazır askerlerdir. Artık onların sözleri seni üzmesin. Biz onların gizli tuttuklarını da, açığa vurduklarını da biliyoruz. İnsan, kendisini bir nutfeden yarattığımızı görmez mi ki, o hemen apaçık bir düşman kesilir.
Kendi yaratılışını unutarak bize karşı misal getirmeye kalkışır ve çürümüş kemikleri kim diriltecekmiş der. De ki, onları ilk defa yaratan diriltecek. O her yaratmayı hakkıyla bilendir. O size yeşil ağaçtan bir ateş çıkarandır. İşte siz ondan yakıp duruyorsunuz. Gökleri ve yeri yaratan, onların benzerini yaratmaya kadir değil mi? Elbette kadirdir. O her şeyi hakkıyla bilen yaratıcıdır. Bir şeyi dilediği zaman onun emri sadece ol demesidir. O da hemen oluverir. Her şeyin mülkü elinde olan Allah'ın şanı ne yücedir. Siz ancak O'na döndürüleceksiniz.